Fatih'te anne, baba ve iki çocuğunun ölümüyle ilgili yürütülen soruşturmada Adli Tıp Kurumu, ölümlerin oteldeki ortamdan kaynaklı kimyasal madde zehirlenmesi ihtimalinin ön planda olduğunu bildirdi. Kurum, gıda zehirlenmesi ihtimalinin ise daha düşük olasılık taşıdığını belirtti. Almanya'dan dokuz Kasım'da İstanbul'a gelen Böcek ailesi on üç Kasım'da zehirlenme şüphesiyle hastaneye kaldırıldı. Yapılan müdahaleler yetersiz kaldı ve hayatlarını kaybettiler. Ailenin kaldığı otelde bir gün önce haşere ilaçlaması yapıldığı, ailenin kaldığı iki yüz bir numaralı odanın ilaçlanan odanın üst katında bulunduğu ve havalandırma sisteminin olmadığı rapora yansıdı. Aynı otelde kalan iki yabancı turistin de benzer şikayetlerle tedaviye alındığı bilgisi paylaşıldı. Çocuklarda travmatik bulguya rastlanmazken mide duvarlarında kanama ve kızarıklık tespit edildi. Anne Çiğdem Böcek'te ise yaygın mide kanaması ve noktasal ülsere alanlar belirlendi. Anne ve çocuklardan alınan örneklerin patolojik ve toksikolojik analizlerinin sürdüğü, ölüm nedenine ilişkin kesin sonucun bu incelemelerden sonra verileceği ifade edildi. Otelde kullanılan kimyasal maddelerin adli tıp tarafından incelenmesi için savcılıktan talep edildiği ve sonuçların yirmi sekiz Kasım'da raporlanmasının planlandığı bildirildi.